Arkadaşlar bu suyu çok güzel kar yağdı.
Evet, Bursa'ya çok güzel kar yağıyor. Gel bakalım. Hiç ayak izi bile yok. Biz yapacağız ayak izini. Oo, <laughs> Beren. Kukuli nerede göremiyorum. Getir getir bu tarafa getir. Getir. Ah Kukuli'ye neler olmuş, neler neler neler. Kar içinde kalmış. Gel bakalım Berencim, şu taraflara git bakalım. Gel gel ilk sen.
Kendimi atacağım.
Hayır, burası beton. Buraya atılmaz. Kar evet çok güzel ama şu tarafa at. Gel, kendini atmak istiyor Beren. Kukuli'yi de attı ve kar içinde yaptı. Kukuli'nin canı dondurma istiyormuş Beren bu soğuk havada.
Yat, yatabilir miyim?
Külahımız var mıydı bizim? Efendim? Bak şuraya gel. Orası çimenlik, oraya yat. Gel, illa yatacak Beren. Çok istiyordu.
Eşi
Hayır bak burası beton. Kar evet var ama seni e, rahatsız edebilir, yani canını acıtabilir.
Bu da kimin? Ne?
Bak şimdi şuraya Beren yatacak şimdi. Biraz daha geri git. Geri geri geri. Biraz daha. Evet, kalkamazsan sakın ağlama. <laughs>
Kalkadırsın.
Ben kaldırırım. Tamam hadi. Baş... Önce bence Kukuli'yi at.
Ama korktum.
Bakalım o ne kadar. Hadi at kendini şöyle geri.
Korktum.
Şu tarafa at. Şimdi orada otlar vardı. Otların arasına atabilirsin kendini. Hadi. Ay ne kadar çok. on santim mi yirmi santim mi kar olmuş.
Önce dondurma yapayım. Dondurma.
Dondurma mı yapacaksın? Ver bana Kukuli'yi. Kukuli'yi versen oradan al külahını. Külahını al getir. Hadi. Bana kar atma. Kukuli'ye at. Aa! Kukuli. Kardan gözükmüyorsun. Ay dondu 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 Kukuli. Beren sana şimdi ne yapacak bakalım. Gel gel. Sana ne yapacak? Ne yapacaksın Beren?
Dondurma.
Dondurma yapacakmış. Bakalım nasıl yapıyor. Gel şuraya gel. Aydınlığa gel. Burada çok kar var. Gel. Beren şuraya gelir misin? Beren.
Yapamamışsın bana.
Tamam hadi gel buraya. Bak Kukuli seni bekliyor. Kukuli'yi atıyorum. Bakalım kaybolacak mı karların içinde. Ve attım. Gömüldü. Kukuli'nin izi çıktı Beren. <laughs> Güzel alsaydın keşke. Bozulmasaydı. Hadi yap bakalım. Aa, ay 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 Beren ne yapmış? Bir dondurma yapmak istemiş ama attı onu.
Ay ama.
Aa, Kukuli'yi bıraktı. Kukuli'ye dondurma yapıyor şimdi Beren. Neyle olacak o?
Evet, süttü.
Sütlü bir dondurma. Ben sana yardım edeyim. Küçük küçük toplar yapayım. Şöyle. Tam onlar dursun, üstüne süs yapalım bak. Şöyle. Uuu, çok güzel bir dondurma olacak. Bakalım.
Atabilir miyim?
Efendim?
Kendim atabilir miyim?
Neye?
Ay, ay dur dur.
Yuvaka kalacağım.
Kızakla kayacaksın ama kızağını bulamadık ki. Kızağını bilmiyorum. Gel bakalım Kukuli dondurma ye. Tut Beren. <laughs> Aa, diyor çok soğuk diyor. Bu soğukta bana dondurma yedirmeyin. Sen yemek ister misin?
Aa,
Bir kere yala bakalım. Bir kere yala.
sevmedim. Ben sevmiyorum.
Sevmiyor musun? O zaman ne yap şimdi? Kardan kuleye ne dersin? Kale miydi? Karıştırıyorum. Gel Kukuli, ben seni atacağım. Senin izini çıkaracağım. Ben sana bakalım şöyle bir yat. Şöyle bakalım. İşte Kukuli böyle yattı. Bakalım şimdi kuyruğundan tutalım. Aa, Kukuli'nin izi daha çok kediye benzedi. Beren <laughs> neredesin? Ne zaman gittin oraya? Beren, Beren dizine kadar kar doldun neredeyse. Hadi doldur bakalım. Beren şimdi kardan kale yapacakmış. Doldur bakalım. Bozduk bozduk. Her yeri bozduk. Ne güzel, hiç ayak izi yoktu Berencim. Biz bozduk. <laughs> Ay kalıyor. Gittiği yerde kalıyor Kukuli. Hoppa. Mahvettik, mahvettik. Canı çıktı <laughs> Kukuli'nin. Berencim hadi yap bakalım. Kaleni yap.
Aa,
Ne oldu Kukuli gömülsün, o mahvoldu zaten bugün. Sen kale, <laughs> hiç kar yok Beren oradan. <laughs> Beren'in gözleri kar oldu. Ay, yüzü gözü kar oldu. <laughs> Hadi hadi yap bakalım. Yap şimdi Beren çok güzel bir kale yapacak. Yazın neyden yapıyorduk?
Kumsal.
Evet, yazın kumdan, kışın
Kumsal.
kardan. Ama küreğini alır mısın? Küreğinle koysan daha çabuk doldurursun.
Ha?
Küreğinle koy, küreğin. <laughs> Ay gözü kaşı gözü kar olmuş Kukuli'nin. Dondu dondu. Muz verelim ona eve gidince Beren.
Muz yok evde.
Olsun, alırız. Olmaz mı? Verelim mi? Yer mi?
Ne bak
Senin külahın nerede? Külahı ne yaptık? Dondurmanı ne yaptık külahını?
Ee, koydum.
Ha, yerine mi koydun? Oraya kenara mı? Aferin sana. Evet, şimdi başlıyor Beren çalışmalarına. Uuu, oo. <laughs> Berenci kovan çok uzakta. Zaten oraya götürene kadar dökeceksin. Kovanı yaklaştırsaydın daha iyi olurdu. Yaklaştırmadın. Heh, aferin. Hadi şimdi ne yapıyorsun? Anlat bize. Ne yaptın? Şurayı düzelteyim ben sana. Buraya yap. Evet. Şimdi bakalım ne çıkacak. Bakalım ne olacak. Tak tak tak. Uhu. Kenarı bozulmuş bir kale oldu.
Bakayım.
Kenarı bozulmuş. Şurası bak. Bence Kukuli'yi de üstüne oturtturalım. Gel Kukuli, sana yatak yaptı Beren. <laughs> Yatak gibi oldu. Hı?
Şöyle. Uuu. <laughs> Beren bana atma, tamam mı? Ya sen şuraya yatsana gel. İstiyordun yatmak. Uuu, Beren ağaçları devirdi. Hmm, salla salla salla. Beren. Şuraya yatar mısın? Senin izin çıksın. Kime atıyorsun?
Bunu Kukuli kalksın buradan.
Kalksın mı? Neden? Sevmedin mi onun orada oturmasını?
Sen de dursun bir yerinde.
Neden ben de dursun? Ben niye tutuyorum onu? Yatsın orada. Atıyorum şöyle hop. Yattı işte. O halinden memnun. Hadi Beren'e kartopu yapalım, atalım. Beren'e kartopu geliyor. Oo. Ah! <laughs> Beren'in cebine gitti karlar galiba. <laughs> Aa, hadi bir tane daha yap kale.
Sonra?
Sonra yat şuraya bir kere. Ben merak ediyorum, izin çıksın. Yatacak mısın? Hı? Yatacak mısın Beren'cim? Hadi yatsana, şurası çok müsait.
Sen
Bozduk bozduk karları ama bir taraftan da yağıyor değil mi Beren'cim? Çok güzel yağıyor. Yine kar tutar. Uuu, ağaçlardan karlar devrildi. Çok. Hadi Beren yap çabuk, üşüdüm ben. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Bir tane daha yap. Nereye, yanına mı yapacaksın? Ne oldu? Ayakların batmışsın sen çok fena karın içine. Uzun zamandır böyle kar görmemiştik değil mi Berencim? Çok güzel yağıyor. Hadi bir tane daha yap. Hadi hadi, esiyor, çok üşüdüm. Yap diğer yanına bakalım çıkacak mı?
Ama kapama videoyu.
Efendim?
Kapama.
Kapamayayım videoyu.
Aa.
O, sen yatmıyorsun. Yat bir kere, öyle de çekeyim ben seni. Aa, devrildi. Bence yine onu aynı içine koy. Uuu, <laughs> Beren attı. Hadi yatsana, evde yatacağım dedin hep. Dün yatmak istedin, az kar vardı. Bugün ben yat diyorum, sen istemiyorsun.
Şuraya yapayım.
Oraya mı?
Evet. Çimenin da çim olur.
Ama orası beton anneciğim, altı şey e, sert, canın acır. Şurada otlar var ya, o yüzden orası müsait, hiç canın acımayacak. O yüzden ben oraya diyorum. Hadi gel. İstersen önce otur sonra yat. Eğer kontrol yatmak yatarsan bir şey olmaz. Gel bakalım.
Oturayım buraya.
Hayır canım, şu kenara yol, yolun ortasında olur muymuş? Heh. Öyle mi? Dur, dön arkanı. Önce otur sonra yat şöyle. Ah! Beren bana kar attı. Hadi otur önce. Önce otur. Beren, dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun ve bana kar atmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Çok korkunç.
Hadi otur oraya, şöyle otur önce. Heh, otur. Tamam otur. Otur, koy poponu. Otursana.
Yok.
Heh, otur. Şimdi aç kollarını. Aç kollarını, yat şöyle. Yat yat yat. <laughs> Yat yat yat. İşte böyle. Aa, şimdi gel, izin çıktı bak, gel. Tut elimi. Bak. Gördün mü?
Yok. Şey olmadı ki.
Bu senin izin işte, kolların, başın, sırtın. Bir daha yat istersen aynı yere, yer açtın kendine. <laughs> Tamam, hop bir daha oturuyor Beren. Otur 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 otur. Aç kollarını, çok açarsan çok daha iyi olurdu. Heh. Tamam yat şimdi. Yat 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 yat. Koy kafanı iyicene. Yat. <laughs> Gömüleceksin diye korkuyorsun galiba. Bak burası daha iyiydi.
Ama ben yine olmadı.
E bu kadar olacak annem, kaşın gözün mü çıkacak sanıyorsun?
Ama kolum.
Tamam. Berencim şarjım bitiyor. Hadi bay bay diyelim arkadaşlara. Biz devam edelim oyunumuza. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak telefonu atacağım.
Hoşçakalın.